Arkadaşlar şu an bugün de bir dakika, bir dakika, bir dakika, beni oldum arkadaşlar. Arkadaşlar beni oldum. Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi deprem oluyor. Ay deprem diyorum. Kafam karıştı ya. Deprem değil. Öküz gibi bir yağmur yağıyor. Elimde sel olacak galiba. Deprem dedim yanlışlıkla. Galiba sel olacak. Çok burada. Şöyle göstereyim. Evet. Videoyu çekmem lazım da. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Ay görmüyorsunuz ama şu an öküz gibi bir yağmur var. Öküz gibi bir yağmur var dedim de. Yani sel olacak galiba. Öküz gibi sel olacak galiba. Lütfen. Sel olacak.